Saat akşam on dokuz kırk beş. İstanbul'da bir apartmanın mutfağında. yirmi sekiz yaşında evli bir kadın titreyen ellerle telefonuna bakıyor. Bu kadın Esra Aydın. Üç aydır mutlu bir evliliği var, iki haftadır yeni bir işi. Telefonda yedi WhatsApp mesajı var. Hepsi aynı kişiden. İş arkadaşı Kemal. Mehmet. Mutfağa girerken. Canım, akşam yemeği hazır mı? Esra, telefonu hızla kapatarak. Ha- hayır, daha hazır değil. Mehmet. İyi misin? Solgun görünüyorsun. Esra, iyiyim. Sadece yorgunum. Mehmet. İş nasıl gidiyor? Esra, zoraki gülümseyerek. İyi. Çok iyi. Mehmet mutfaktan çıkıyor. Esra tekrar telefona bakıyor. Yeni mesaj gelmiş. Neden cevap vermiyorsun? Bu akşam seninle konuşacağım. Esra'nın eli titriyor. Kocasına nasıl söyleyebilir? Yeni işimde birisi beni rahatsız ediyor diyebilir mi? Hayır. Mehmet çok koruyucu. İşini bırakmasını ister. Ama bu işe çok ihtiyacı var. İki hafta önce her şey normaldi. Kemal saygılı bir iş arkadaşıydı. Ne değişti? Ve neden kimseye söyleyemiyor? Esra Aydın, İstanbul'da yaşayan yirmi sekiz yaşında evli bir kadındı. Eşi Mehmet ile üç ay önce evlenmişlerdi. Çok mutlu bir çiftti. Mehmet, canım artık rahatız. İyi bir işin var, evimiz var. Esra, evet çok şükür. Pazarlama şirketindeki iş çok hoşuma gitti. Mehmet, çalışma arkadaşların nasıl? Esra, hepsi çok iyi, çok saygılı insanlar. Mehmet, güzel, rahat bir ortam o zaman. Esra, evet çok rahat. Esra çok memnundu. İş yerinde herkes ona saygılı davranıyordu. Kemal özellikle yardımseverdi. Kemal, Esra Hanım, ilk gününüz nasıl geçti? Esra, çok iyi, teşekkür ederim. Herkes çok yardımcı. Kemal, güzel, bir ihtiyacınız olursa söyleyin. Esra, çok naziksiniz. Kemal, rica ederim, ben de evli adamım. Karımın iş yerinde nasıl davranılmasını istiyorsam öyle davranırım. Esra bu tavra çok saygı duymuştu. Kemal gerçekten centilmen görünüyordu. İlk hafta çok güzeldi. Esra işini öğreniyor, çalışma arkadaşlarıyla kaynaşıyordu. Ayşe, sekreter. Esra, sen çok şanslısın. Kemal Bey sana çok yardımcı oluyor. Esra, evet, çok nazik biri. Evli olduğunu söyledi.
Ayşe, evet, karısı Serpil'i tanırım. İyi bir aile. Fatma, muhasebe, Kemal Bey gerçekten iyi insan. Hiç kimseyi rahatsız etmez. Esra rahatlamıştı. Güvenli bir ortamdaydı. O hafta Kemal'in davranışları tamamen normaldi. Kemal, Esra Hanım, rapor nasıl gidiyor? Esra, iyi ilerliyor, teşekkürler. Kemal, bir zorlanırsanız söyleyin. Esra, tabii, çok teşekkürler. Kemal, ben de ilk başladığımda zorlanmıştım. Normal. Her şey çok professional ve saygılıydı. Esra, Mehmet'e, İş çok güzel gidiyor, mutluyum. Mehmet, güzel, sen mutlu olduğun sürece ben de mutluyum.
İkinci haftanın başında garip şeyler olmaya başladı. Kemal'in tavırları değişti. Kemal, Esra saçın çok güzel bugün. Esra, teşekkür ederim. Kemal, hep böyle mi yapıyorsun? Esra, nasıl yani? Kemal, bu kadar bakımlı olmak, kocana mı yapıyorsun? Esra rahatsız oldu. Kemal Bey, ben hep böyleyim. Kemal, şanslı adam. Bu yorum Esra'yı rahatsız etmişti ama belki yanlış anlamıştı. Öğle yemeğinde. Kemal, Esra yalnız mı yiyorsun? Esra, evet. Kemal, ben de yalnızım, birlikte yiyelim. Esra, olur, neden olmasın. Ama yemek sırasında Kemal çok kişisel sorular sormaya başladı. Kemal, evliliğin nasıl? Esra, iyi, çok mutluyuz. Kemal, kocana çok bağlı mısın? Esra, tabii ki, seviyorum onu. Kemal, her evlilik başlangıçta böyledir. Bu cümle Esra'yı rahatsız etti. Nasıl yani? Kemal, yok öyle söyledim demişti.
Sonraki günde Kemal daha da ileri gitti. Kemal, Esra, çok güzel gülüyorsun. Esra, teşekkürler. Kemal, kocana da böyle gülüyor musun? Esra, Kemal Bey, bu tür sorular uygun değil. Kemal, sadece konuşuyoruz, arkadaşız değil miyiz? Esra, arkadaşız ama bu sorular çok kişisel. Kemal, tamam bozma moralini. Ama Kemal durmadı, mesajlar atmaya başladı. İlk mesaj, Esra, bugün çok güzeldin. Esra cevap vermedi. İkinci mesaj, neden cevap vermiyorsun? Esra, iş mesajları için telefon kullanıyorum. Kemal, bu da iş, takım çalışması. Esra, hayır, bu kişisel.
Ama Kemal ısrar etti.
Ertesi gün işler daha da kötüleşti. Kemal odasında, "Esra, seninle konuşmam lazım." Esra, ne hakkında? Kemal, sen çok özel bir kadınsın. Esra, Kemal Bey, lütfen. Kemal, dinle beni, senden çok hoşlanıyorum. Esra, şok olarak, ne diyorsunuz? Siz evlisiniz. Kemal, evet ama seninle karşılaştığımda... Esra, dur, ben de evliyim. Bu konuşma burada bitiyor. Kemal, Esra evlilik her şey değil. Esra, benim için her şey. Gidiyorum. Esra çıktı ama Kemal arkasından, Kemal, bu konuşma bitmedi. O akşam Esra eve çok gergin geldi. Mehmet fark etti ama Esra açıklama yapmadı. Mehmet, canım yorgun görünüyorsun. Esra, evet iş yoğundu bugün. Mehmet, her şey yolunda mı? Esra, evet her şey yolunda. Esra kocasına anlatamıyordu. Belki yanlış anlamıştı, belki abartıyordu. Beşinci gün Kemal çok daha agresif oldu. Sürekli mesaj atmaya başladı. Sabah sekiz, günaydın güzelim. sekiz on beş, neden cevap vermiyorsun? dokuz otuz, bugün çok güzelsin. on kırk beş, beni görmezden gelme. on iki, öğle yemeğini beraber yiyelim. Esra hiçbirini cevaplamadı. Ama Kemal durmadı. on dört otuz, neden kaçıyorsun benden? on beş kırk beş, konuşmamız lazım. on altı yirmi, bu akşam buluşalım. Esra artık korkuyordu. İş çıkışında Kemal, Esra dur. Esra, Kemal Bey artık bırakın beni. Kemal, neden bu kadar soğuksun? Esra, çünkü siz evlisiniz, ben evliyim, bu doğru değil. Kemal, evlilik bizi durdurur mu? Esra, evet durdurur. Kemal, sen çok naifsin. Esra artık korkuyordu ama hala kocasına söyleyemiyordu. Bu işe ihtiyacımız var. Ya işimi bırakmamı isterse diye düşünüyordu. Eve geldiğinde Mehmet, canım çok gerginsin, işte bir problem mi var? Esra, hayır sadece yorgunum. Mehmet, emin misin? Esra, evet eminim. Esra banyoya gidip ağladı. Kimseye söyleyemiyordu.
O akşam kırk yedi mesaj geldi. Esra banyoda oturmuş ağlıyordu. Mehmet kapıyı vurarak, "Esra içeride misin?" Esra sesini düzelterek, "Evet, duş alıyorum." Mehmet, "Çok uzun süredir içeridesin, iyi misin?"
Esra, iyiyim, hemen çıkıyorum. Esra telefonu susturdu. Mesajları okumaya bile cesaret edemiyordu. Ama bir tanesini gördü. Kocana anlatırsan çok kötü olur. Bu bizim aramızda kalmalı. Esra daha çok korktu.
Ertesi gün Esra cesaretini topladı. Artık dayanamıyordu. Esra, Kemal Bey, konuşmamız lazım. Kemal, sonunda ben de istiyordum. Esra, bu mesajlar durmalı. Kemal, neden? Esra, çünkü taciz bu. Hem siz evlisiniz, hem ben. Kemal, evlilik kağıt üzerinde. Esra, benim için değil. Ben eşimi seviyorum. Kemal, beni de sevebilirsin. Esra, hayır. Ve eğer durmazsanız şikayet edeceğim. Kemal, kime şikayet edeceksin? Kocana mı söyleyeceksin? Esra'nın kanı dondu. Ne demek istiyorsunuz? Kemal, kocana anlatırsan ne der acaba? İşi bırakmanı ister mi? Esra, siz, siz beni tehdit mi ediyorsunuz? Kemal, hayır, gerçeği söylüyorum. Daha sonra Esra diğer kadın çalışanlarla konuştu ama kocasından hala bahsetmedi. Esra, Ayşe, seninle konuşabilir miyim? Ayşe, tabii, ne oldu? Esra, Kemal Bey beni rahatsız ediyor. Ayşe, şaşırarak, nasıl yani? Esra, sürekli kişisel mesajlar atıyor. Ayşe, kocana söyledin mi? Esra, hayır, söyleyemiyorum. Ayşe, neden? Esra, kötü şeyler olsun istemiyorum. İşimi bırakmamı ister. Ayşe, anlıyorum. Ne yapacaksın? Esra, bilmiyorum. Üst yönetime şikayet etmeli miyim? Fatma, ben de duydum. Çok zor durumdasın. Esra, evet, çok zor. Esra yalnız hissediyordu. Kocası bilmiyordu. Tek başına çözmesi gerekiyordu. Esra şikayetini üst yönetime verdi. Müdür, Esra Hanım, bu ciddi bir iddia. Esra, elimde kanıtlar var. Müdür, gösterebilir misin? Esra mesajları gösterdi. Müdür şok oldu. Müdür, bu kabul edilemez. Kemal'i çağıracağım.
Esra, teşekkür ederim. Kemal çağrıldığında müdür, Kemal, bu mesajlar senin mi? Kemal, ben sadece arkadaşça. Müdür, bu arkadaşlık değil, bu taciz. Kemal, yanlış anlaşılmış. Müdür, çok net, iş akdini feshediyoruz. Kemal, bu haksızlık. Müdür, haksızlık Esra'ya yaptığın. Kemal işten çıkarıldı. Esra rahatlamıştı. Esra, Mehmet'e, bitti, Kemal gitti. Mehmet, çok iyi, doğru kararı vermişsin. Esra, başta çok korkmuştum. Mehmet, ama cesaret ettin, gurur duyuyorum. Esra, sana söyleyemedim, çok özür dilerim. Mehmet, sen güçlü bir kadınsın, dedi. İş yerinde de atmosfer düzeldi. Ayşe, Esra çok cesur davrandın. Esra, başka çarem yoktu. Fatma, doğru olanı yaptın. Müdür, Esra özür dilerim, böyle bir şey yaşadığın için üzgünüm. Esra, önemli olan çözülmesi.
Bir ay sonra her şey normale döndü. Esra evliliğinde de yeni bir anlayış bulmuştu. Esra, günlüğüne yazarken, Kemal'in tacizi çok zor bir dönemdi. En zorlandığım şey kocama anlatamamaktı. Mehmet'in koruyucu olmasından korkmuştum. Ama şimdi anlıyorum ki eşine güvenmek gerekiyor. Tek başıma mücadele etmek çok zordu. Keşke başından söyleseydim. Ama bu deneyim bana şunu öğretti. Kadınlar güçlüdür. Tek başlarına da büyük mücadeleler verebilirler. Mehmet, canım ne yazıyorsun? Esra, o zor günleri. Belki başka kadınlar okur, cesaret alır. Mehmet, bir söz ver bana. Esra, nedir? Mehmet, bundan sonra her zorluğu birlikte yaşayalım. Esra, söz veriyorum. Mehmet, sen çok güçlü bir kadınsın. Ama yalnız değilsin. Esra, biliyorum. Artık hiçbir şeyi saklayacağım.
Esra'nın hikayesi, evli kadınların iş yerinde karşılaşabileceği taciz gerçeğini gözler önüne seriyor. Bu hikaye gösteriyor ki tacize karşı durmak her zaman mümkün.